Tada! Arkadaşlar annem evde olmadığı için yemeksiz kaldık ve artık günde üç öğün çiğ köfte yiyorum. O yüzden şimdi çiğ köfte yeme <laughs> videosu çekeceğim. Sesten rahatsız olanlar hop gitsin. Çiğ köfte kadar güzel bir şey var mı? Sanmam. Doyduk mu? Hayır. Şimdi ikincisini yiyeceğim. Ama onu videoya almayacağım. Açacağım dizimi, uzatacağım bacaklarımı, öyle yiyeceğim bunu da.